Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam bir Tesla etkinliğindeyiz. Engin Hoca takipçileri önderliğinde bu akşam buraya toplandık. Benim bir Tesla'm yok. Ben sadece izleyici olarak geldim. Benim canavarla şu anda 9 araç olduk. Burada tam 10 tane tabanca var. 10 tane şarj istasyonu var. Hani soket olarak 5 istasyon var. Farklı farklı markalarda. Engin Hoca'nın bir videosunda zaten hepsini denemişti. Ve hepsinin kaç para yazdığını, ne kadar güç verdiğinin bir karşılaştırmasını da yapmıştı. O videodan çıktı ve türedi. Şimdi bunu bu akşam test edeceğiz. Güzel bir buluşma oldu. Bayağı ailecek, çoluk çocuk herkes <laughs> buradayız şu anda. Evet. Bir Tesla'mız var. Opel elektriklimiz var. Tesla, en başta MG var. Burada biz dışlandık içten yanmalılar olarak. <laughs> Yani. Ama arkadaşlar olur da sistem çökerse marşa basıp biz gideceğiz tabii, o ayrı konu. <laughs> O da bir troll yani. Hem de aslında bir bayram simüle etmiş olacağız burada. Bakalım bu kadar yoğunlukta bu istasyonlar ne kadar performans gösterecekler. Biraz da onun denemesi olacak. Yani düşünün, yoğun bir güruh, kalabalık bir ortamda hep beraber şarja takınca ne olacak? Az buz bir enerjiden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Yani bu istasyonlar tek çalıştığın zaman yaklaşık 75 kW hız sağladılar. Daha önce Engin Hoca test etti biliyorsunuz. O videoyu da izlersiniz, aşağıya bırakırım. Bakalım, göreceğiz. Güzel bir test olacak diye düşünüyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, kocaman ekiple birlikte burada şu anda geldik. 9 aracız. 8 aracımız uygulamaları var. Son gelen abimiz de Enertürk'ü yüklüyor. O da gelecek. O zaman herkes arabalarına gidip yavaş yavaş şarjlarını başlatabilir.
Evet, Astor'dan başlıyoruz.
Haydi
<laughs> Haydi bismillah diyerek.
Bıraktı.
Evet, ilk tabanca hayırlı olsun.
Haydi bakalım.
<laughs> Yani Opel'imiz Corsa iyiydi değil mi?
Corsa E.
Evet, süper. Evet, ikinci tabancayı da Tesla'ya bağladık.
Aynen. O okuttuğun ama QR bu tarafın.
<laughs>
Yanlışlıkla benimkini ödeme.
Yanlış.
Sen de <laughs> onu ödersin karşılıklı.
Aynen.
Aynı yani, çok bir şey fark etmiyor.
Sağ tarafı ben seçtim.
Evet, Astor bu şekilde şu anda şarjlar başlıyor. Bu neydi? EnYakıt. Bu zaten en sevdiğimiz istasyon herhalde. Otomatik başlıyor. Kaydınız varsa tabii ki. Trugo başladı. Değil mi? İkisine de başladı mı?
Evet, ben başladık abi.
Hop şöyle. <laughs> Evet arkadaşlar, Trugo
Şu anda 68
iki tabancayla başladı. Bir tanesi 68 de alıyor. Bu da herhalde.
Bu alıyor ama gösteremedi, güncelleme.
Geçen süre yok, başlamış. Mesela buradan basınca
68-69 kW'la şu an alıyoruz.
80 kilo.
aktarılan enerji. Evet, 80 ile alıyor burası. Ana sayfaya geçelim. İkinci tabanca 69 ile alıyor.
Evet, 69'da alıyor abi.
Evet, bir tanesi 80 ile bir tanesi 69 ile alıyor. Ya araçların şarj doluluk oranlarına göre değişiyordur diye tahmin ediyorum.
%60'tı benim şarjım.
Bu %60,
%60'la başladım.
Benim %46.
yani o daha boş olduğu için o daha hızlı alıyor tabii.
Evet, fark ederim.
Evet, devam ediyoruz. Buradan geçemeyeceğim. <laughs>
Trugo bağladınız mı?
Trugo başladı.
Kaçla geliyorsunuz?
Biri 69'da, biri 80'le. Enertürk başlayacak inşallah. Evet, ZES'imiz var. ZES ne yaptı? O da başladı galiba.
Evet.
Şimdi başlayacak.
Saniye bağladık aynı anda. Benimki daha başlamadı ama.
Bir tanesi başladı galiba. MG başladı mı?
MG başladı.
Süper. MG başladı.
Şu an 58 alıyor.
Evet, bir tabanca 58 de alıyor.
Bakalım Tesla kaçta alacak?
Doluluk oranına göre değişiyor. Mesela
%31 dolulum benim.
o süper çekecek <laughs> bence yani.
Yani en maksimum çekmesi lazım şu an.
Çünkü
Normalde 140 çekiyor bu zamanlarda, 31 olduğu zaman.
Benim 64'le başladı.
yok, bu 140 vermiyor ama.
64'te.
Daha
Yok, en fazla maksimum 140 çekiyor.
Ama başlatıldı dedi.
Engin Hoca denediğinde 70 küsürler falan almıştı.
Aynen. Yok, araba maksimum 140 çekebiliyor zaten, onu demek istedim.
Ya tabii.
Hı. Benimki başladı burada.
Başladı şimdi, buradan da gelecek abi. Kaçta alıyor şu an?
Daha tam söylemedi ama.
Birazdan söyler.
Ben gerçi içeride de söylüyordur ya.
Gelmedi daha.
Uygulamada da söylüyor olabilir, aynen.
Gelmedi. Ben buraya bakıyorum.
Ama yeşil yanıyor şu an şey olarak.
Evet.
Evet. Aç bakayım kapıyı.
Benimki 60.04 alıyor şu anda.
Ben söylüyordur orada.
64'te başladı.
Yani 64, 65'te de evet bu.
65.
Yok, onda hayır, ona değil, sen şeye.
Evet.
60 diyelim ortalama.
4 alıyor benim, aynen.
60.
Aynen 60 da alıyor.
60 60. Güzel, gayet güzel. Şu an hepsi şarj oluyor arkadaşlar. Hepsi. <laughs> Bu sefer o şerefe ben nail olabilir miyim? <laughs> Evet.
Gel.
Evet arkadaşlar, ilk defa şu tabancayı yerleştireceğim.
Sen bana.
Bayağı da ağırmış yalnız. <laughs> Bakalım şöyle tek elle yapabileceğim mi? Evet. Tek elle oluyor arkadaşlar. Ağır ama oluyor yani. <laughs> Şu an mavi yanıyor. Evet, bir fan daha çalıştı galiba. Engin Hoca'nın Tesla oluyor şu an.
Oldu.
Yeşil yanıyor. Evet, bu da başladı.
Başladınız mı?
Bu da başladı.
Kaç şu anda?
76.
76. Hemen bir güncelleme alıyoruz. Efendim kaçsınız? 50. Efendim kaçsınız? Opel
En son 72 idi.
72 120. Kaçsınız? 77. 120, 72, 190. Ben kaçım? Hemen ben de bakayım.
En yavaş ZES herhalde.
90. Gerçekten. Ben de 90. 190 mı dedim ben en son? 190, 280.
190, evet.
Bu kaç?
67 kilowatt.
280, 70 daha 350. Sen kaçsın? Bu araba?
82.
350, 430. RHNR, Ener Türk başlayabildi mi?
Başlayamadı şu ihtarı
Token bulamıyor.
Kayıt olan neden topu bulamıyorum. Bir hata oluşmuş. Siz 430'daydık galiba. Kaçsınız?
60.
490.
60.
490, 540.
540.
Şu anda bütün araçlar 540 kilowatt saat enerji yapıyor.
Değişmedi değil mi abi?
Yarım megawatt çekiyoruz dostlar. Bu nedir biliyor musunuz yarım megawatt? Fabrikası olan var mı?
<laughs>
Yarım megawatt. Yarım megawatt bir fabrikadan daha fazlası şu anda bu arabalar çekiyor. Şıkır şıkır, ışıkların hiçbiri kapanmadı. Muhteşem. <laughs>
Evet arkadaşlar, elektrikler kesilmedi. <laughs> Şu an bir problem yok. Etti. Galiba evet başlıyor.
%58'de girdik, bak kaç amper çekeceğiz.
Bu sefer başlıyor. Şu an başladı arkadaşlar.
Ey şarj
60, 64, 65, 66, 66.
Siz başlattınız mı?
Hocam başlatmayı başardık, evet.
Başladık.
<laughs>
Harikasınız. Ne hissettiniz? Sizinki de aslında güzel bir video.
Enertürk'e bir slogan bulduk.
Evet.
Allah bir, her şey iki kere yapınca oluyor. <laughs> Uygulamayı iki kere indirdik. Slotu iki kere değiştirdik. Kare kodu iki kere okuttuk. Bir yazılımsal elden geçmesi gerekiyor diye düşünüyoruz.
Evet, biraz daha gelişmeleri lazım. Hiçbir uygulaması yok. Ben de geçenlerde denedim ama siz de dışarıdan şarj eden birisi misiniz?
Kesinlikle.
Hayır, bize mi geldi hocam? Hadi bakalım, o da yanlış geldi. Biraz zorlanıyoruz böyle app'leri yüklerken. Burada bir tık daha zorlandık ama kendilerini geliştireceklerdir. Sağ olun. Kaçla alıyorsunuz? Görebiliyor musunuz şu anda?
En son 66 ile başladı.
70 de alıyorlar hocam. 69 da alıyor şu an.
Çok güzel.
69 alıyor. Tamamdır.
70'li.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şu anda saatte 4000 TL'lik elektrik var burada. Ortalamada 4000 TL'lik bir elektrik çekişi var bir saat içerisinde. Muhteşemsiniz. Harikuladesiniz.
Arkadaşlar evet, bu Tesla'nın altından duman çıkıyor. Bu ne demek? Piller şarj olurken aynı zamanda ısı pompası da çalışıyor ve pili en güzel optimum seviyeye ulaştırıyor. Hani meşhur ısı pompası dedikleri şey bu aslında. Pili ve birçok şeyin ısı yönetimi, termal yönetim yani. Bu tamamen daha optimum bir düzeyde şarj olması için otomatik olan bir sistem yani. Manuel açıp kapatamıyorsunuz bunu. Hani korkulacak bir şey yok. Tesla'ların altından şarj olurken özellikle duman demeyelim de buhar. Yani ısı farkından oluşan buhar. Buhar çıkıyor. Abimiz bize lokum getirdi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Ben şöyle <laughs> elinize sıkayım.
Eyvallah abi.
Bütün arabaları lokumlandırdık. Allah razı olsun.
Evet.
<laughs>
İyi oldu.
Evet arkadaşlar, etkinliğimiz hızla devam ediyor bu şekilde. Güzel sohbet, muhabbet. Engin Hoca'ya teşekkür ederiz tabii ki. Onun sayesinde oldu. <laughs>
Şöyle herkes arkaya gelebilir mi?
Evet arkadaşlar, canlı canlı gördünüz. Yani bu kadar elektrikli araç hep beraber 8 tane slota taktı ve aynı anda şarj oldu. Hiçbir problem yaşamadık. Sadece bir tane firmada bir problem yaşadık. O da çözülecektir. Çok da yüklenmemek lazım. Gelişiyor. Birçok firma EPDK'dan lisans alıyor. Biliyorsunuz, takip edenler biliyor. Birçok firma alıyor yani. Farklı farklı istasyonlar da kuruluyor. Gelişecek, daha da gelişecek. Eminim buna. Ve burada arkadaşlar yarım megawattı geçen bir elektrik tüketimi gerçekleşti. Yarım megawattı araçların bataryalarına dolduracak, aynı anda dolduracak Türkiye'nin altyapısı var arkadaşlar. Şarj altyapısının hala yeterli olmadığını düşünenler olabilir. Bence bu video sizlere gayet ışık açacaktır diye düşünüyorum. Bu görüntü bence mükemmel arkadaşlar. Bakın bu bir hani kalabalık bir durumu simüle ettik şu anda. Evet arkadaşlar, MG sahibi sağ olsun aracı incelememize izin verdi. Bakın MG, MG4 çok ismi geçen böyle bir anahtarı var. Normal açıyoruz. Geleneksel içten yanmalı arabalara daha çok benziyor aslında. Şöyle içine oturduk. Evet, burada böyle bir ekranımız var. Ortada bir ekranımız var. Ya bu araçların zaten detaylı tanıtımlarını birçok kanalda görüyorsunuz. Ben daha çok genel geçer ve yüzeysel geçiyorum. Hani ilk içine oturduğum zamanki hissiyatımı size anlatmak istiyorum daha çok. Bana şu an ilk içine oturdum. Bu arada ilk defa bir MG'nin içine oturuyorum. İlk defa içine oturmuş bir insan olarak şöyle söylüyorum ki bence kaliteli duruyor. Yani böyle delme çatma veya yani ucuz arabalara benzemiyor. Gerçekten güzel bir araç.
Ekranı, vites seçicisi burada. Direksiyonu bayağı bir bakın fonksiyonel. Birçok kısa yol tuşu var. Silecek kolları, selektör falan. Dediğim gibi gayet hani böyle Tesla nazarında konuşursak böyle içten yanmalı bir araca daha çok benziyor gibi düşünebiliriz. Yani içi, yani bunu gözünü kapatıp içine otursanız elektrikli bir araç olduğunu <laughs> zaten anlamazsınız. Hani ilk ekranda yüzdeyi müzdeyi görmesiz. Benzinli bir araç gibi neredeyse. Yani ilk defa mesela elektrikli araç kullanacaklar için de bence düşünülebilir. Şu an mesela bakın ilginç bir değer var. Bakın %58 şarjı var şu anda aracın ve 211 kilometre giderim diyor. Ha, bu tabii kullanmanıza bağlı olarak değişecektir ama bence güzel bir değer. Evet, gayet makul, içi geniş ve özellikle benim elektrikli araçlardaki en sevdiğim durum. Şöyle kapatalım. Arka taraflarının bir tık daha geniş olması. Ben bunu seviyorum. Şimdi bu ön koltuk bayağı bir arkada ama bence gayet geniş. Bir de MG4'lerin arkadaşlar ben şu bagaj tasarımını, şu çıkıntıyı gerçekten çok seviyorum. Çok hoş duruyor yani. Bakın böyle. Gayet şekilli bir araç. Üst mesela spoiler'ı da çok güzel. Yani genel anlamda beğendiğim bir araç arkadaşlar. Güzel yani.
Gecede beni yalnız bırakmayan sevgili takipçilerime, çok kısa vadede 9 aracı toplayabilen bu community'ye.
Bu arada kapanışımızı yapalım. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şimdi Tesla Show, Tesla Işık Show'la sizi baş başa bırakıyorum.
Bu yeni çıkmış, yok daha önce.
Evet hocam değişmiş. Opel ne yapıyor?
O bende ayak sağlıyor.
Abi benim bagaj açıldı, kimsenin açılmadı.
<laughs>
Acaba araç kurye miydi? Yok. Driver yapmadınız mı? <laughs> Duruyor onlar. Bağışlar açıldı mı?
Bu bayağı değişik olmuş ya. Enerjisi değişmiş.
Diğerlerinin bagajı açık.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Harika bir gece yaşattınız. İnşallah daha büyük değişikliklerle de görüşürüz. Vallahi çok güzel oldu. Sevgili Lokumcuğum.